Haber var değerli izleyenler. Biliyorsunuz Kerkük daha önce Peşmerge tarafından e, hediye edilmişti. Adeta e, kaçmıştı orada. Öyle söyleyelim. Biz şu anda Peşmerge'yi Irak yönetiyor ve Irak güvenlik güçleri bu son aylarda, bu son dönemlerde e, oradaki Kürdistanlara, Kürtlere resmen zulüm ediyor. Yani e, mesela bugün bir haber var. E, Irak güvenlik güçleri bugün de Kerkük'ün Şenahey, Sergeran iki köy var e, Kerkük'e bağlı. yüzde yüz Kürt, hiç Arap yok. Bu köylerde Kürt çiftçilere daha önce de haber yapmıştık. E, baskı yapıyor. Ekin ekmeyin diyor. Buraları terk edin diyor. Ve bugün de gitmişler sulama tesislerini tahrip etmişler. Boruları sökmüşler. Ekinleri sulamasınlar diye böyle bir zulüm. Bunun karşısında baktığımız zaman hiçbir hareketlilik yok. Güney Kürdistan hükümeti oradaki insanlara sahip çıkmıyor. Net söyleyelim bunu. Herhalde biz gidip orada sahip çıkmayacağız. Yani Güney Kürdistan hükümeti oradan sorumludur. Orayı terk etti, kaçıp gittiler. Oradaki Kürtleri yalnız bıraktılar. Ve şimdi oradaki işte yönetim de onlara zulüm ediyor aslında baktığın zaman. Ve askerler zulüm ediyor. Irak askerleri zulüm ediyor resmen. Yöneticiler zulüm ediyor. Ama ciddi anlamda bir tepki göstermiyor. Bu yeni de değil. Bu birkaç aydır böyle. Köyler zaman zaman sosyal medya hesapları üzerinden paylaşımlar yapıyor, çağrılar yapıyor. Ama bu konuda sanki Güney Kürdistan hükümeti böyle sağır sultanı oynuyor gibi bir durum var. Bu dikkati çekmek istedim. Şimdi değerli izleyenler, bu son günlerde özellikle e, Rusya'nın biraz da Orta Doğu'da A B D ile birlikte bir çatışma durumuna neredeyse girmesinin ardından Şam askerlerine yönelik, Suriye askerlerine yönelik ciddi anlamda saldırılar da devam etti ve bugün de Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bir açıklama yaptı. Verdiği bilgilere göre Hama, Humus ve Reka kavşağında bulunan Revinan gaz kuyusunda Şam hükümetine bağlı bir askeri araca roketlerle bir saldırı düzenlenmiş ve o saldırıda sekiz Şam askeri ölmüş, dokuzu da yaralanmış. Çatışmalar da halen devam ediyor fakat bu olayı üstlenen olmadı. Tam olarak olayın SİHA, uçak mı ya da e, bir mayın patlaması olduğuna yönelik de bir açıklama yok ama bölgedeki gerginlik devam ediyor. Hatta çetelerin de orada kendi aralarında çatıştığına yönelik haberler de var. Biliyorsunuz o konuda Türkiye biraz o noktada gücünü kaybetmiş ve e, özellikle Rusya ordusu oraya hakim olmaya çalışıyor. Ama bu noktada bugün böyle bir saldırının gerçekleştirilmesi o bölgede yeni gelişmelerin olacağına işarettir. Şimdi değerli izleyenler, önemli bir gündem maddesine geçiyoruz. Bu da iki gün önce yeniden başlayan, üç gün önce hatta bugün üçüncü gününe girdi, Türkiye'nin yeni bir saldırısı.
Türkiye aslında iki bin yirmi ikide Nisan ayında bir saldırı başlatmıştı Zap'a. Öncesine gidersek iki bin yirmi bir yılında Gare'ye çok büyük bir saldırı başlatmıştı. yüz bin askerle gitmişlerdi. Daha sonra Gare'deki olayları hatırlıyorsunuz. Orada P K K'nın elinde olan askerleri, polisleri öldürerek geri dönmüşlerdi. Hepsini bir mağarada e, silahlı, e, pardon zehirli gazlarla zehirlemişlerdi ve on üç asker polisi kendi e, Türk devleti kendi eliyle öldürmüşlerdi biliyorsunuz. Şimdi o Gare şeyi boşa çıktı. Gare'den sonra on yedi Nisan iki bin yirmi iki yılında Zap'a büyük çaplı yine on binlerce askerin katıldığı, yine korucuların, özel timlerin katıldığı bir operasyon, bir saldırı hareketi başlatılmıştı. Ee, oradaki o, o dönemki şeyi biz biliyoruz. Erdoğan onunla aslında bir erken seçime gidecekti fakat o da tutmadı. Zap'ta kimyasal silahlar kullanıldı, çatışmalar yaşandı, on binlerce askerin katıldığı, gerillalar yaşamını yitirdi, askerler yaşamını yitirdi ve velhasıl Türkiye geçtiğimiz yıl birkaç ay önce kış ayları tam başlar başlamaz Zap'ın bazı bölgelerinde çektiğini duyurmuştu. Bunu H P G'de doğrulamıştı. Şimdi aynı Türkiye seçimler bittikten sonra tekrar bu Zap, Avaşin bölgelerine büyük operasyonlar hazırladı değerli izleyenler ve üç gün önce e, onlarca uçak tarafından bir hava saldırısı, yoğun şekilde bombalandığı bir hava saldırısı gerçekleştirildi. Daha sonra bazı üst noktalara indirmeler yapıldı. Binlerce askerin gönderildiği haberleri geldi. Türkiye son üç gün içerisinde Nehri bölgesindeki on ayrı yere askeri noktalar kurduğu yönünde bilgiler geldi değerli izleyenler. En azında birçok yerde girişiminde bulunduğuna yönelik haberler geldi. Bu askeri noktaların en yüksek tepelerde ve stratejik bölgelere hakim olduğu da dikkat çekiliyor. Çünkü bir noktada e, onlarca yüzlerce asker götürdüğü, indirdikleri söylüyorlar. E, hatta işte helikopterler orada toplar indirmişler, büyük silahlar, e, ağır silahlar dediğimiz ağır silahlarla e, gitmişler oraya, bazı tepelere. Şimdi e, ve o tepelerde o tepelerde e, Türk bayrağı dalgalanıyor değerli izleyenler. Bakınız, Türk devleti e, biz işte şey, işgal hareketi başlattı derken Türk devleti şu anda gitti tepelerde, o tepeler Güney Kürdistan'ın kontrolünde olan, hükümetinin kontrolünde olan tepeler. Orada K D P güçlerinin yardım ettiği yönünde bilgiler de geldi. Peşmerge'nin o bölgelerde çekildiği ve yerine Türk askerlerinin yerleştiği. E, hatta birçok yerde Kürdistan bayrağını dalgalandırmışlar ki P K K'liler, gerillalar saldırmasın diye. Şimdi bugün de görüntülere yansımıştı. E, o görüntülerde e, binlerce asker en yüksek tepelerde üs kurmaya çalışıyor. E, tam üs kurma aşamasındayken gerillalar birçok noktada saldırı operasyonu başlattı bilgileri geldi. İşte H P G bu konuda bir açıklama yaptı değerli izleyenler. H P G e, Türk ordusunun başlattığı işgal saldırılarına karşı gerilla güçleri de etkili eylemler yaptığını duyurdu. Gire Cudi direniş alanında mevzilenmek isteyen Türk askerleri oradaki o önemli mevzide engellendiği duyurdu. H P G Basın ve İrtibat Merkezi A N F'ye bir açıklama yaptı. O açıklama aynen şöyle.
Girecudi direniş alanındaki güçlerimiz Türk ordusuna, işgalci Türk ordusuna darbe vurup etkili eylemler yapmaya devam ediyor. Apocu fedai ruh ve yeni dönem gerillacılığının yaratıcı tetikleriyle eylemlerini gerçekleştiren güçlerimiz iki işgalciyi cezalandırdı. Yani iki askeri öldürdü. İki mobese kamera sisteminin imha ettiği, yine e, askerlerin ilerlemesine izin vermeyerek alanda mevzime, mevzime, mevzilenmeleri de engellenmiş açıklamasında bulundu ve K D P ile ilgili de bir e, açıklamada yer alan bir nokta var. Orada da şu deniyor değerli izleyenler. K D P güçleri bu sefer de Hakurke'de işgalci Türk ordusuyla ortak hareket ederek bir çevre operasyonuna katıldı dedi. Şimdi buna yönelik Rojnews'te de dün bir haber vardı. K D P'nin de bazı bölgelerde askerle birlikte hareket etti. Belki silah çekme anlamında katılmamış olabilirler ama askerlere gözlemci sıfatıyla ya da onlara o bölgeyi çok iyi tanıdıkları için mevzileri kurabilecekleri e, iyi sağlam noktaları gösterme anlamında belki diyoruz biz. E, ama operasyonlara katıldığına yönelik H P G'nin de yaptığı bu açıklama çok önemli. Bu ne anlama geliyor? Değerli izleyenler, sürekli söylüyoruz. Bu tabii ki büyük bir tehlikedir. Sizin ülkenizi işgal etmeye gelen bir orduyla birlikte hareket etmek Kürdistan'ı bir tavır değildir. Böyle bir hareket içerisine K D P eğer girmişse girmemesi gerekiyor değerli izleyenler. Net çizmek gerekiyor. Bu ihanete götürür. Eğer sizin ülkenizi, sizin kardeşinizi yanı başınızda yok etmeye gelen bir güce, bir askeri yapılanmaya, bir devlete siz destek veriyorsanız, siz o kardeşiniz dediniz, o kardeşinize siz ihanet ediyorsunuz. Böyle bir şey yok. Ayrıyeten Türk devleti gelip Güney Kürdistan'daki o noktaları işgal etmiş görüntüler var. O işgal ettikleri noktalarda Türk bayrağını dikiyorlar değerli izleyenler. Nasıl ki Efrin'i işgal edip Türk bayrağını diktilerse bugün de gitmişler. İşte Zap'ın, Avaşin'in bazı bölgelerini üç noktaya özellikle işgal etmişler. Binlerce asker oraya yığmışlar ve oralara Türk bayrağını dikmişler. Eğer sizin Türk devletinin, Türk askerinin gelip oraları işgal edip Türk bayrağını dikmesine sizin gönlünüz, yüreğiniz el veriyorsa diyecek bir şey de bulamıyorum zaten. Asıl mesele şu değerli izleyenler. Ee, bu haberi de verdikten sonra asıl mesele geleceğiz. Şimdi Lozan'la ilgili e, haberlerimiz var. Haberimiz var. Lozan Konferansı, ben de oradaydım dün, önceki gün biliyorsunuz. Tartışmalar yapıldı. Lozan'da ilk defa böylesi büyük bir konferans gerçekleştirildi ve Kürdistan'ın dört parçasından parti temsilcileri, yine siyasiler, gazeteciler, yazarlar katılmıştı. Dün oradaki izlenimleri biraz sizlere aktarmak, e, aktarmıştım. Konuşmalara falan detaylı şeylere de e, hepsini vermek mümkün değil. Fakat Kürtlerin son yüzyılda yaşadıkları ve gelecek yüzyılların nasıl şekilleneceğinin tartışıldığı bir konferans olduğunu söylemek mümkün. İki gün devam etti. Bugün sona erdi. Bu akşam saatlerinde konferans e, yürütülen bütün geniş e, kapsamlı katılım ve tartışmalar sonucu bugün e, sona erdi. Sonuç bildirgesi yayınlanacak yarın değerli izleyenler. Aslında bütün bu konferansta neler olup bittiğini, neler konuşulduğundan ziyade yarın konferansın sonuç bildirgesi ne olacak? Ben de şahsen onu merak ediyorum. Hep birlikte yarın yirmi dört Temmuz'da, yarın sabah zaten bir basın toplantısıyla e, o sonuç bildirgesini bütün kamuoyuna duyuracaklar, onu söyleyelim. Değerli izleyenler, şimdi asıl meseleye gelelim. Asıl mesele şu: Türkiye neyin peşinde? Yani Türkiye bir Lozan yetmedi, ikinci bir Lozan mı icat etmeye çalışıyor? Bir ona bakalım. Bakınız, Kürdistan, Türk devletlerinin Kürdistan'da bir işgalci güç olduğunu hep söylüyoruz değil mi? Ee, aslında yapabilseydim Kürdistan, e, bir saniye arkadaşlar, biraz o şekilde anlatarak gidersek sanırsam daha yararlı olacak. Şimdi arkadaşlar bakınız. Şöyle anlatalım ki arkadaşlarımız anlaşılır olsun. Türkiye Lozan'dan bahsediyoruz. Çok kısa olarak size söyleyeyim. Uzatmanın anlamı yok. Bütün arkadaşlarım bu konuda bilgisi var zaten. Şimdi Lozan dediğimiz anlaşmada Kürdistan, şu gördüğümüz Kürdistan, bu kırmızı olan Kuzey Kürdistan. Yani Türkiye'nin e, şu anda e, sömürgesinde olan en büyük parça. Bu parçayı Lozan Anlaşması'yla Lozan'da, e, İsviçre'de yapılan anlaşma sonucu şu kırmızı olan Kuzey Kürdistan'ı Türkiye'ye verdiler. Şu yeşil olan Rojava dediğimiz bölgeyi Suriye'ye verdiler. Bu anlaşmayla, yani öncesinde yok böyle bir şey. Şu sarı dediğimiz bölgeyi İran'a verdiler ve şu e, bu turuncu mu yeşil mi? Yeşil diyelim. Burayı da Irak'a bıraktılar değerli izleyenler. Emperyalist güçler o dönem bir araya gelerek yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç yılında fiilen resmen Kürdistan'ın dört parçaya bölündüğünün resmi anlaşmasının yaptığı işte o Lozan'dan bahsediyoruz. Bunu ee, eksik Kürdistan e, tamamlasın birisi. Burası eksikse siz buralarda tamamlayın. Yani önemli değil. Bu kadar ben bunu buldum, bunu koydum. O önemli değil. Yani Kürdistan'ın ne kadar olduğunu falan bizler hepimiz, sizler de biliyorsunuz. Varsayalım ki bu eskidir. Hadi öyle söyleyelim. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar Lozan Anlaşması'ndan sonra tam yüz yıl geçti. Bu yüz yıl içerisinde bakınız. Adım adım söyleyeyim size. Irak'ta Irak'ta Kürtler kendi kimliklerini, kendi özgürlüklerini yaşamak için Tam yüz yıldır mücadele veriyorlar. On binlerce insan, yüz binlerce insan burada katledildi verilen mücadeleyle. Yine Rojhilat'ta defalarca Kürtler baş kaldırdı. Kendi kimliklerini, kendi özgürlüklerini elde etmek için. Defalarca o bütün isyanlar, o baş kaldırılar bastırıldı. On binlerce insan yaşamını yitirdi. Suriye'de Esad rejimi ve Esad'ın babası, dedesi dahil olmak üzere bu yüz yıl içerisinde hatta Suriye'de öyle şeyler yaptılar ki Kürtlerin kimliği bile yok idi. Yani Suriye'de Kürtler kayıtlı bile değildi. Kayıt dışı insanlar olarak yaşıyordu. O, der, o derece. Türkiye cephesine de baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki o anlaşmadan hemen sonra yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç, evet yirmi üç yılındaki o anlaşmadan hemen sonra zaten bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şeyh Said ayaklanması artık başlıyor değerli izleyenler. Şeyh Said ayaklanmasından sonra onlarca ayaklanma başladı. Yani Lozan Anlaşması bir anlamda Kürtlerin e, Kürtlere yapılan katliamların önünün açıldığı anlaşma olarak da adlandırabiliriz. O gün bugündür Kürtler dört parça Kürdistan'da rahat değiller. Farkında mısınız? Dört parçada da sorun var. Ve sürekli Kürtler katledilmiştir. Bastırılmıştır isyanları. Yok edilmişlerdir. Şeyh Said, Dersim, Ağrı, Zilan. Hangisine bakarsanız bakın mutlaka bastırmışlardır ve liderlerini asmışlardır. Hatta astıkları liderlerin mezarları bile yok. Bu derece bir düşmanlık var. Şimdi değerli izleyenler, Kuzey Kürdistan'a baktığımız zaman, Kuzey Kürdistan dediğimiz Bakur. Bakur'a baktığımız zaman yüz yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti biraz daha uyanık davrandı. Cumhuriyeti birlikte kurdu, Kürtlerle birlikte kurdu, Kürtleri kullandı, Kürtler öldü, Kürtler gitti onlar yüzünden Yunanları denize döktü, İngilizleri denize döktüler. Ama daha sonra Kürtlere büyük bir çelme atarak Kürtlerin varlığını inkar eden yasalarla, anayasalarla tek vatan, tek millet, tek din, tek bilmem ırk diye Türkleştirdiler anayasayı ve Kürtlere dediler ki size güle güle kardeşim. Güle güle dedikleri bu Kürtler de dedi ki kardeşim biz bu ülkeyi birlikte kurduk. Hani bu ülke hepimizindi, bizi kandırdınız, biz öldük. Hani ana dilimiz yok, eğitimimiz yok, kültürümüz yok, tarihimiz yok diye e, yok kardeşim dediler ve susun dediler. Olanlar razı olun dediler. Kendi evinde Kürtçe konuşabilirsin dediler, onu da yasakladılar. Kendi evinde müzik dinleyebilirsin dediler, sonra onu da yasakladılar. Müzik dinleyenleri gözaltına aldılar. Kasetleri yere gömen insanları gözaltına aldılar vesaire. Birçok şey yaşandı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Bütün isyanları bastırmayı başardı. En sonunda bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında P K K denen bir hareket kuruldu. Ve P K K'nın kurulmasından sonra birdenbire işler Türkiye'de değişmeye başladı. Kürtler hareketlenmeye, örgütlenmeye başladı. Ve bin dokuz yüz seksen dört yılında P K K dedi ki artık yeter yani bu kadar da olmaz dedi. Bu kadar sömürüyü kabul etmiyoruz diye silahlı eylemi resmen başlattığını Mahsum Korkmaz öncülüğünde bin dokuz yüz seksen dört yılında Eruh baskınıyla resmen bir silahlı çatışma başladı. İlk çatışmayı diyorum. Ondan sonra çok şey oldu değerli izleyenler. Köyler yakıldı, insanlar işkenceden getirildi. On binlerce insan faili meçhul cinayetlere, faili belli olan meçhul cinayetlere kurban verildi ve tam arada kırk beş yıl geçti. Bu kırk beş yıl zarfı içerisinde, süre zarfı içerisinde milyonlarca insan sürgüne gönderildi. Ben çok kısa kısa söylüyorum, detaylara giremiyorum çünkü çok uzun. Milyonlarca insan sürgüne gönderildi, yok edildi, işkenceden geçirildi, cezaevine atıldı ve yeri yuvası dağılan on binlerce, milyonlarca insan derken devlet bütün gücünü, ekonomisini hepsini Kürtlere karşı kullandı ve geldiğimiz günde halen de devam ediyor. İşte Erdoğan dediğimiz ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir Lozan daha mı yaratıyor dediğimiz noktada tam bu. Tam bu. İlk Lozan Anlaşması ile yüz yıllık bir süre içerisinde Kürtlerin kökünü kazıma yemini eden Lozan'ın ikinci devresi, ikinci yüzyılı başlarken Erdoğan yeni bir hareket başlattığını görüyoruz. Güney Kürdistan'a yeni bir sefer başlatmışlar. Topyekun bir işgal hareketi değerli izleyenler. Aynı paralelde Rojava'ya saldırılar devam ediyor. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman yüz yıllık bir imha ve inkar politikası demek ki bunlara az kalıyor, yetmiyor. Ve yeni bir yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti Devleti yeni bir yüzyıla girecek biliyorsunuz. Ekim'de. Yeni bir yüzyılda Kürtlere karşı yeni bir Lozan planı yaptıkları ortaya çıktı. Bu da Rojava'nın bir bölümünü işgal etmek, onu uğraşıyorlar şu anda. Güney Kürdistan'ın bir bölümünü işgal etmişler zaten. Güney Kürdistan'ın da yüzün, yüzlerin üzerinde üs var. Ve dünden beri, üç günden beri de ona yakın üs kurmuşlar değerli izleyenler. Hiçbir Kürt hareketinden ses çıkmıyor. Bu kadar Kürdistan'ın bağımsızlığı için kendini sözüm ona e, hırpalayan, bağıran insanlar var değil mi? Biz bağımsız demokratik bir Kürdistan istiyoruz diyenler var haklı olarak. Kötü bir şey değil bunu söylemek. Peki bu insanlar neden şu anda Türk devletinin bu işgaline karşı durmuyor? Bakınız Türk devleti şu anda Güney Kürdistan'a girmiş. Orada bayrağını dikmiş. Eğer siz gerçekten Kürt iseniz, onurlu bir Kürt iseniz siz bu kere buna karşı çıkmanız gerekiyor. Sebebi ne olursa olsun. Diyorlar ki sebep, sebep P K K. E kardeşim DAEŞ geldi, Musul'u, Kerkük'ü işgal etti. Sebep K D P miydi? Gelip K D P'yi de vurdu. Demek ki mesele neymiş? Saddam gitti, Binlerce insanı bir gecede Halepçe'de katletti. K D P oradaydı. Sebep biz K D P mi buna sebep oldu diyelim? Yok. Sebep yok. Sebep Kürt olmaktır. P K K şu bu hepsi bahanedir. Rojava'ya vuruyor, sebep Y P G'ymiş. Ee, Güney Kürdistan'a vuruyor, sebep P K K. Mahmur'a vuruyor, sebep P K K. Şengal'a vuruyor, sebep Y P G, Kürtler bilmem ne. Değerli izleyenler, sevgili Kürtler, sebep Kürt olmaktır. Sebep kendi onuruna sahip çıkmaktır. Türk devleti şu anda kendi onuruna sahip çıkan Kürtleri kabul etmiyor. Ama onuruna sahip çıkmayan, Türk devletiyle uzlaşan, Türk devletinin söylediği her şeye boyun eğen, evet diyen bir bölgeye, bir yere neden Türkiye devleti saldırsın ki? Onlarla alıp veremediği bir şey yok. Zaten topraklarına giriyor, işgal ediyor, bayrağını dikiyor değil mi? O yüzden e, biraz onurlu olmak gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Sorun, yahu Efrin'de P K K mi vardı arkadaşlar? Adam girdi, Efrin'i işgal etti, Efrin'i yerle bir etti, Efrin'de Türk bayrağını dikti. Serêkaniyê'de P K K mi vardı? Gresipi'de P K K mi vardı? Yok. Durum böyleyken olayı götürüp P K K'ye bağlamak insafsızlıktır, yanlıştır. Olay Kürt olmaktır. Kürtlerin kazanımı olmaktır. Yani sebep Kürtlerin elde ettiği kazanımlardır. Nerede olursa olsun. Bakınız bir Kürdistan e, referandumu yapıldı değil mi? O Kürdistan referandumunda Erdoğan çıktı ne dedi? Sıkıysa dedi, referandum yapsınlar dedi. Biz dedi onlara boğazlarını sıkarız, onları acından öldürürüz dedi. Değil mi? Niye? Çünkü Kürdistan'ın bağımsızlığı onları rahatsız ediyor. Kürdistan'ın bir statü sahibi olması, Kürtlerin bir statü sahibi olması bunları rahatsız ediyor. Suriye'yi rahatsız ediyor, İran'ı rahatsız ediyor, Irak'ı rahatsız ediyor, Türkiye'yi rahatsız ediyor. Bu dört ülkeyi rahatsız ediyor. Niye? Bu dört ülke Lozan'da imza, imza attılar ya. Biz Kürtlerin gün yüzü, gün yüzü görmemeleri için yemin ediyoruz dediler. O imza yemindir değerli izleyenler, devlet yeminidir. Biz Kürtlere gün yüzü göstermemek için, Kürtlerin özgürleşmemesi için yemin ediyoruz hep birlikte dediler. Ve farkındaysanız şu anda dört devlette Kürtlere karşı birlikte hareket ediyor. Herhangi bir mesela o referandumda, o bağımsızlık referandumunda dört devlet birlikte hareket etti. Biz kabul etmiyoruz dediler. E peki bu kadar işgalci bir şey varken değerli izleyenler, e, o zaman sıkıntı ne? Yani ben onu onu anlamıyorum. O zaman neden Kürtler birlik olmuyor? Niye düşmana karşı, işgalci güçlere karşı birlik olmuyorlar? İşte o nedenler iki gündür Lozan Konferansı'nda tartışılıyor. Çok nedenleri var değerli izleyenler. Sosyal, siyasal, yine bireysel çıkarlar var. Ee, ama Ama e, açık söyleyeyim, yerelde halk, halkın tamamı. Şimdi K D P'liye sorun asla ulusal birliğe karşı çıkmaz. P K K'liye sorun çıkmaz. Y N K'liye, P S K'liye kim varsa yani halk ulusal birliğe karşı çıkmıyor. Ben size söyleyeyim. Ama parti düzeyine iş geldiği zaman iş değişiyor işte. Onu da çözmek biraz mesele. Evet, ne konuşuyorsunuz? Arkadaşlar. Ne konuşuyorsunuz? Ne yazıyorsunuz? Kadir Zanyar uzun bir yorum yaptığı için ekrana getireyim. Kadir Bey diyor ki esas sorun Kürtler arasındaki ötekileştirilmektir.